Erkeklerin korkulu rüyası, aşırı kontrolcü kadınlar. Kurduğumuz tüm ilişkilerin düşmanı kontrol etme arzusudur. Eşimizi, çocuğumuzu, anne babamızı, hatta çok ileri gidip arkadaşlarımızı bile kontrol etme isteğimiz dürter durur bizi. Günlük hayatımızda fazlasıyla işimizi kolaylaştıran bu özelliğimiz, ilişkilerde olumsuz bir durum olarak karşımıza çıkabiliyor. Özellikle kadınlar, işine bu kadar yarayabilecek bir özelliği ilişkilerine yansıttığı zaman hiç de güzel şeyler olmuyor. Kontrolcülüğümüzü ilişkilerimize yansıtmak demek, aslında eşinizin fikirlerine hiç önem vermemeniz demek. Bu durumda da ilişkiler sarsılır. Kontrol etmek için hep bir sebep ararız ama neyi ve hangi sebeple kontrol etmek istediğimizi de bir türlü bilmeyiz. Kimi bir aksilik çıkmasın diye eşinin yaptığı işleri kontrol eder, kimi güvenmiyorsa kontrol eder. Kimi de karşılaşmak istemediği ters bir durumdan dolayı kontrol etmek ister. Bu durum, evet başlangıçta sizi güçlü bir kadın gibi gösterebilir. Ama ömür boyu kimi nasıl kontrol altında tutabilirsiniz ki? İlişkilerimizin karşılıklı sevgi ve saygı içinde uzun sürmesini istiyorsak, eşimiz üzerindeki kontrol tutumumuzu biraz daha bastırmak durumundayız. Kadınlar günlük hayatta her konuda soru sorabilirler eşlerine. Bu soruları sorarken de normal bir sohbet gibi aslında kontrol etmek istedikleri konuları da araya sokarlar. Mesela faturayı yatırdın mı şeklindeki bir soru ne kadar masum gözükse de aslında bir kontrolcülüktür. Ve bunu ne kadar sık yaparsanız eşinizi kendinizden o kadar uzaklaştırırsınız. Olaya enerji boyutuyla bakarsanız erkekler hep ben güçlüyüm, ben hallederim enerjisini hissettirmek ister eşlerine. Ve tabii kadınların dişi enerjisini de hissetmek. Kadınlar kontrol mekanizmalarını ne kadar çok çalıştırırlarsa o kadar çok dişi enerjisinden çıkıp erkek gibi görünürler ve bu olay kadınları erkeklerden fazlasıyla uzaklaştırır. Bu durum kadınların kendilerini pasif göstermeleri anlamına gelmez. Sadece kontrol tutkularını ilişkinin sağlıklı yürüyebilmesi için en aza indirgemeleri gerektiği manasını taşır. Unutmayalım ki zorla güzellik, iyilik ya da mükemmellik olmaz. Sürekli bir denetleme içine girdiğiniz eşiniz, özgür bırakılmayı arzu ettiği için zamanla asıl görevlerini yapmak istese de yapmayacak duruma gelir. Aslında kontrol etme duygusunun altında yatan mükemmelliyetçiliktir. Sürekli olarak mükemmeli elde etmek isteyen mükemmelliyetçi kadınlar mutsuz olmaya mahkumdur. Her şey benim kontrolüm altında olsun, her şeyi ben en iyi şekilde hallederim derken hem kendilerini hem de eşlerini yıpratırlar. Mükemmelliyetçilik de genetik faktörler önemlidir ama asıl olan aile bireylerinin tutumları.
Her işini eksiksiz, şahane yapmak isteyen ailelerin çocukları da hayatları boyunca mükemmelliyetçiliği hep gördükleri için ister istemez bu yolu seçer. Birer yetişkin olduklarında da kontrol mekanizmalarını gayet iyi çalıştırırlar. Buradan da yola çıkarak kontrolcülük duygusunun altında da genetik yatkınlığın olduğunu söyleyebiliriz. Bu duygunun törpülenmediği sürece telafisi zor durumlara neden olacağını düşünürsek, kontrol etme hissimizi tamamen yok edemesek de nasıl azaltabileceğimizin yollarını bir an önce aramaya başlamalıyız. Mesela belki psikolojik desteklerle biraz daha rahat olmayı tercih edip olayları akışına bırakmayı öğrenmeliyiz. Ve tabii bunu kabullenmeyi. Olan biteni organize etmek yerine biraz daha seyirci tarafına geçmek işinizi kolaylaştırabilir. Kendinize olan güveni kaybetmeden bu işi yapabilir ve biraz da başka kişilere hak tanımayı öğrenebilirsiniz, huzura erebilirsiniz. Hele de bu çabalarınızı görebilen bir eşe sahipseniz ne mutlu size. Eşinizin ne düşündüğüne, ne hissettiğine siz karar verdiğiniz sürece ne siz ne de eşinizin mutlu olabilmesi mümkün değil. Bu nedenle elinizden geleni yapmanıza rağmen olmuyorsa mutlaka bir uzmana başvurun. Eğer bir kontrolcülük durumunuz varsa ve kontrol altına alamazsanız bu durumu, ileride çok daha büyük sorunlar yaşayacağınız bir gerçek. Bu durumun ruhsal problemlere de yol açabileceğini unutmayın.